Herkese tekrardan merhaba benim küçük vampirlerim. Vampircraft serimize kaldığımız yerden sizlerle birlikte devam ediyoruz. Benim küçük vampirlerim, araya tam tamına bir haftalık bayram tatili girdikten sonra serimize tüm hızımızla devam ediyoruz derken Uber Vidran diye bir şey var yukarıda. Emad, Emad yine ne yaptı?
Uğur abi! <laughs> Yardım et.
Emad, Emad Allah, Emad bu ne? Emad bu ne? Emad bunu nereden buldun?
Ee, abi borçluyum da kendisine.
Emad her bölüm nasıl borçlu olacak bir mob bulabiliyorsun?
Abi ne yapayım ama borç lazım yani, ne yapalım?
Emad. Oğlum bu beni tokat manyağı yapıyor Emad, sen kafan mı iyi?
Evet.
Arkadaşlar bir haftalık ara verdik. Emad yine aynı Emad. Oğlum sen nasıl bir insansın Emad?
Abi bayram harçlığını fazla kaçırdım.
Bu...
Biraz borçlandım arkadaşa.
Emad bu bayram mı?
<laughs>
Emad artık ben sana yardım etmeyeceğim. Arkadaşlar ben artık Emad'a yardım etmiyorum. Kes.
Ama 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 ayıp, ama ayıp.
İzleyelim. E, tamam dur bakayım.
Gerçekten ayıp. Ben de sana etmem.
Süre, bir şey diyeceğim. Şuna bir... Abi bana dokunamıyorum. Emad bana tek atıyor.
<laughs>
Emad bir daha alacaklarını lütfen kapıma getirme kardeşim. Rica ediyorum.
Ama ama ne yapayım, ama ne yapayım ya, geldi işte.
Ee, arkada her bölümde biz bunu mu yapmak zorundayız arkadaşlar? Her video girişinde adam bir yaratık bulup bize getiriyor. Yok böyle işte.
Bak, bak beni, bak beni sinir, bak beni sinirlendirme.
Ne? Hayır, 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 hayır. E, Midas'ı.
Bak bak bak, bak beni sinirlendirme bak.
Hayır, hayır, hayır. Biz, Emad, Emad bizim topraklarımız değerli. Vampir topraklarını altına çevirme. Emin ol vampir toprakları daha değerli. Arkadaşlar Emad bunu nasıl yapıyor diye merak ediyorsanız geçen bölümü izlememişsinizdir demektir.
<laughs>
Lütfen geçen bölümü izleyin. Çünkü geçen bölüme güzel bir like atmadınız. Güzel bir like gelmedi.
Aynen öyle. Ben üzüldüm abi.
otuz, otuz iki be, otuz iki be.
Gerçekten çok üzüldüm.
Ben de üzüldüm.
Haberiniz olsun yani. Ben kırk bin like bekliyordum.
Ben de, ben de bekliyordum.
Dedim benim için kırk bin like atarlar. Atmadılar.
Yani şimdi senin için kısmında evet atmamaları doğal.
Ayıp ettiler abi.
Ona şu an katılıyorum. Neyse.
Ya nasıl? Hayır ama chatte bir sürü emat kalp spam vardı.
Arka...
Çok teşekkür ediyorum.
Neyse. Evet e, okumadı onu da, ben ona söyledim. O gün o gitti. E, kız arkadaşın doğum gününü kutladılar.
Okudum.
Ben de ona buradan söyleyeyim. Ha, Emad'ın sevgilisi var.
Ya. <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar şimdi bu bölüme hızlı bir şekilde giriş yapıyorum. Videolara bakıyorum. Şunu görüyorum. Ne görüyorum Emad biliyor musun? Kanala abone olmayıp izleyen çok kişi var.
Ne görüyorsun abi?
Ben de şunu merak...
Evet, o bizim panelimizde gözüküyor. Bilmeyenlere söyleyeyim.
Evet yani o bizim panelde gözüküyor arkadaşlar. Biz de diyoruz ki neden abone olmuyorsunuz? Peki
Neden videolarıma like atmıyorsunuz diyoruz.
neden bildirimleri açmıyorsunuz? Neyse arkadaşlar işin şakası bir yana bıraktıktan sonra şimdi bu bölümde ne yapacağız biliyor musunuz? Geçen bölüm o şey olayını çok sevmişsiniz arkadaşlar. Ee, tavuk çıkardık ya, o tavuğun büyüğünü çok isteyenler vardı. O yüzden ben de Emad'a dedim ki bu bölüm Emad'cım şey yapalım dedim. Dragon'u keselim dedim. Dragon'un nefesini de alalım. Dragon nefesleriyle gelecek bölümde kendimize çok güzel bir kanat da yaparız. Yapmaz mıyız be Emad?
Öyle bir şey mi yapacağız?
Arkadaşlar gelecek bölüm kendimize...
Bana yapacağız değil mi?
Ee, gelecek bölümde kanatları yaparız dedik. Bu bölümde arkadaşlar hayatınızda yine görmediğiniz çok ama çok farklı bir tane boss'u keseceğiz arkadaşlar. Yani böyle bayağı bir e, yine çok değişik bir boss olacak.
Burak'a farkıyla.
Emad sen şimdi ne yapacağını çok iyi biliyorsun. Video öncesi hazırladığın taşları koy buna kardeşim. Arkadaşlar bugün yarı inek yarı at bir boss keseceğiz.
Hazır mısın abi?
Çok farklı bir şey ama onu kesmek için bakın. Şimdi şu taşlara Emad uga bugalıyor. Şu anda taşlar uga Uga buga buga.
Uga, buga, Uga buga buga.
Tamam bunlara tamam tamam.
Uga buga. Tamam oldu.
Emad bunlara fazla uga buga'ya gerek yok. Emad sen hayır bir, bir şey diyeceğim ha.
Bir şey diyeceğim. Hepsini beraber atarsak ne olur?
Hayır bakayım çok merak ediyorum. Türk zeki. Bir tane lan diğer taşı yedi.
Aa, kazıklandık.
Ya diğer taşı yedi. Ya sen nasıl bir insansın çocuk? Elimizde zaten sınırlı sayıda taş vardı. Bir dakika şuradaki taşlardan duruyor mu? Oradan dızlayacağım.
<laughs>
Ya abi kendini akıllı sanıyor. Diyor ki diğer taşı da koy. Ha var şurada dur dur şunu çalacağız. Ya sen nasıl bir insansın çocuk ya? Yemin ediyorum.
Tamam abi. Çok zekiciydi.
Ya arkadaşlar iki taşı atıyor ki diyor ki iki taş yapar. Bir taş oyun çaldı diğer taşı. Bekle. Allah'tan dolaplarımızın içinde bunlardan var arkadaşlar. Şimdi şunu koyacağım tekrardan.
<laughs>
Emad şey gerekiyor bize. Aa bir dakika. Bunların bir tanesini almak zorundayız. Emad gel benimle birlikte. Direkt.
Geldim abi.
Ya Emad sen nasıl bir insansın ya?
<laughs> Ama ama güzeldi, hoşuma gitti.
Sen insanı yemin ederim. Sen insanı yemin ederim zarara sokarsın. Bekle şu da şeye dönüşsün. Ya niye alıyorsun çocuk? Koysana şu.
Almadım ya, üstüme düştü.
Ya bir git. Ya yanında durma. Sen daha durma. Bak daha seti yok arkadaşlar. Bu nasıl bir insan ya? Yemin ederim anlayamıyorum sevgili Vampir Craft.
Seti sen bana yapmadın.
Sen, e,
Cimri herif. Bir önceki bölümü izleyenler biliyor.
arkada
Kendine set yaptın, bana set yapmadın. Bu yüzden dargınım sana, gidiyorum, görüşürüz.
e, bugün bu bölümde yapacağım sana. Hayır bir şey diyeceğim. Sendeki taş nerede Emad? Ha?
Ben elimde.
Tamam onu sakla, şimdi şey yapacağız. Bekle bir tane daha taş yapacağız. Arkadaşlar son taşı da buraya bu şekilde atıyorum. Şimdi Emad ben <laughs> gele ikili sen attın gele ikiliye.
Gene ikili atma da. <laughs>
Emad sendeki taşı da al gel bakalım.
Al abi.
Üç tane at bana. Arkadaşlar şimdi hayatınızda yine Minecraft'ta görüp görebileceğiniz en farklı bosslardan bir tanesini çağıracağız ama bu boss'un şöyle bir olayı var, deli.
Al abi.
Yani saldırıyor.
<laughs> Aa, deli deliyi çekermiş, merhaba.
Ya inanın <laughs> yani Emad'ın yine yakın arkadaşlarından bir tanesini çağıracağız arkadaşlar. Emad şunu yanlış koydum. Şunu şuradan. Oğlum ne oluyor lan? Bir şey çekiyor.
<laughs> Ses geliyor.
Ulan beni bir şey çek.
Ses geliyor.
Oğlum bir şey çekti beni. Ne çekti?
Evet, az önce bir, bir sesler geldi.
Bir ses geldi beni çekti oğlum. Saçma sapan şeyler oluyor yine Emad. Emad çok uzaklaş bir saniye, ben bir yarası olacağım.
Çok mu uzaklaşayım?
Arkadaşlar şimdi bunu buraya atıyorum. Çok umarım server çökmez. Bak map'in yedeği de yok. Yapma bunu bize bir saniye. Bunu tam üstüne mi atmamız gerekiyordu? Hayır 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 bir dakika. Dur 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 tam üstüne atıyorum. Emad çok dikkat et sen.
At abi, at abi, hazırım ben.
Aa oluyor oluyor sakın server sakın çökme, server sakın çökme.
Ben de yarasayım, uçuyorum.
Arkadaşlar geliyor.
Yedeği yok deme.
Arkadaşlar like atmayanlar şu an deli gibi like at.
Gel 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 gel, şu an bayağı like atıyorsunuz.
O, aa geldi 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 geldi.
Oha!
Arkadaşlar bu deli bu deli.
Aa!
<laughs> Bu çok evet çok pis şey, çok pis tek atıyor.
Bu ne?
Bunu öldürdüğümüz zaman güzel bir güzel bir set çıkacak.
Yemin et.
Bir saniye dur şuna bir yarasaları bir yollayayım. Bir dikkatini dağıtalım. Evet. Evet bak yan Evet bir zahmet yanına gel, şunu da vuralım şuna.
Ben de yolladım, ben de yolladım.
Gelsene çocuk. Neredesin?
Gel lan. <laughs>
Evet dur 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 fena vuruyor. Dur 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 beni şu şeyini.
Seni izliyorum, daha güzel oluyor.
Evet bir dakika ya. Evet yardım et, şey baltam bitti bir saniye.
<laughs> Etmeyeceğim, yardım etmeyeceğim.
Dur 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 yayım yok. Lan bir dur. Bir dakika. Ya bunun bu kadar çılgın bir şey olduğunu bilmiyordum. Bunu video öncesi denemedim basit yapılıyor diye. Hayır. Öldürecek beni. Emad yardıma gelsene. Emad aklıma fikir geldi bir dakika. Emad tuttu bunu.
Oha! Dur dur, altı yapalım mı bunu?
Emad bunu tuttu. Hayır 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 altın yapma, bunlar eset çıkıyor, sakın öyle bir şey yapma arkadaşlar bir saniye. Bunu bir Buğra Airlines yolculuğu yaptıralım. Bakalım düştüğü zaman ölecek mi?
Ölmedi.
Aa, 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 benim peşimde.
Oğlum. <laughs> Eva, Eva da, Eva da.
Buğra abi, Buğra abi yardım et. Buğra abi gelecek, öldürüyor beni.
Emat, Emat bir saniye.
Lan gelme.
Emat biraz onu bana doğru çek. Geri getir. Aha öldürdü.
Buğra abi sen neredesin?
Of, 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 of. Eva.
Ver onu bana.
Sen nasıl bir insansın ya? Sen nasıl bir insansın? Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki bu bossları sadece set için mi çağırıyorsunuz? Hayır. Eğer isterseniz şu anda ilk gösterime ve yorumlara yazarsanız hemen sen bana vuruyorsun. Ha yok.
Hayır, arkamda şey var.
Ee, Emad, bu elimdeki şey ne işe yarıyor biliyor musun? Bu modun arkadaşlar bir sürü portalları var. Farklı farklı dünyalar. Penguenler vesaire var. İsterseniz gelecek bölümde o dünyalara gideriz. Emad şu elimde görmüş olduğun şeyle
İstiyorum, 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 istiyorum. Ama bunun için çok deli bir like gelmesi gerekiyor.
çok deli bir like gelmesi gerekiyor. Emad şimdi bak üzerimde şöyle bir zırh var. Tamam bak şu zırh bu.
on iki.
Ama bu böyle görüntü olarak kötü, güç olarak güçlü. Evet hani o konuda hak veriyorum.
Bakayım, at bakayım, ben bir deneyeyim onu. Aa, at bakayım.
Hayır, hayır. Ben sana bugün daha güzel bir set yapmaya karar verdim. Bunu ben geçen yıl vampirlerin yüz karası sevgili Cacat'a yapmıştım arkadaşlar bu seti.
Ya.
Geçen yıl izleyenler biliyor. Tamam bu seti de yine kendime yapıyorum arkadaşlar. Bu bölümde de yine kendime çok efs çok çok efsane bir set yaptım.
Hayır. Hayır.
Şöyle bir chest plate yaptım.
Vallahi vampirlikten çıkartırım seni.
Şöyle bir pantolon yaptım. Böyle bir şey yaptım. Emad e, üstündekileri soyunur musun? Bir soyun kardeşim. Çıkar üstündekilere. Çıkar. Çıkar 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 çıkar.
Hmm, soyundum.
E, üstündeki şeyi de at. Neydi o seti de at. At at.
Hayır, bu kalsın, bu çok güçlü.
Hayır onu çıkarmak zorundasın Emad. Sana bir set yaptım. İşte böyle enayi gibi. Şimdi setsiz kal bakayım Emat ya.
Hayır!
Emat setsiz kal bak.
Hayır! Kapıyı açın!
Hayır bir dakika bir dakika.
Ya evi bozma!
Dur dur dur. Bunu nereden çaldım? Halı... Aa, şuradan çalmışım. Bir dakika dur.
Şurada.
Tamam bu buraya yerine girdi. Gel Emad gel. Sana setini atıyorum. Gel içeri gel.
Hayır.
bir, iki, üç, dört. Giy bakayım. Çok merak...
Oha!
Bir giyer misin? Nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Bir kafayı da tak. Emad tam bir asker gibi olmadı mı arkadaşlar?
Ulan! Turuncu sakallı asker!
Yemin ederim turuncu sakallı asker çok güzel oldu.
Woohoo!
Arkadaş bu uçup gidiyor. Şimdi arkadaşlar bu bölümde geleneksel hale getirdiğimiz yorumları okuma seansımızı yapacağız tabii ki de.
<laughs>
Ee, arkadaşlar hep aynı atasözlerini yazmaya başladınız. Bu bizi üzmeye başladı açıkçası. Bunu sizlere söyleyeyim.
Bu yüzden kendiniz geliştirip daha güzel atasözlerini bulup daha güzel çevirmeniz gerekiyor.
Daha güzel, daha... Evet yani atasözlerine bakın, daha güzellerini yazın. Bakın bugünkü ilk atasözümüz bence en güzel resim bu arkadaşlar. Besle emadı, emcüklesin kanını. Lan! Hayır emcüklüyor beni.
<laughs>
Ya bu atasözüydü o. Hayır. Arkadaşlar emc... ya emcükleme beni. Beni emcükleme.
Tamam tamam.
Arkadaşlar ilk atasözümüz buydu. Kısa ve özlü. Besle emadı, emcüklesin kanını.
Ama çok güzel.
Bir şey diyeceğim. Yorumların yüzde yetmişi emada geçiriyorsunuz atasözleriyle. yüzde otuzu ise emcüklemekle ilgili oluyor. Bunun için teşekkür ederim.
Bu yüzden yüzde yüzünü Emad'a geçirmek yapın. Aa hayır, Burak'a.
Hayır. <laughs> E, e, hayır emcüklemek yapın. Şimdi bakın şunu da resmi çok güzel. Bak buraya not yazmışlar.
Like, like atmayan vampir bizden değildir demiş bu sevgili kardeşimiz. Aferin, seni tebrik ediyorum. Kansız vampir sarımsaksız avcıya benzer. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ee, avcılar sarımsağı seviyor.
Ayda.
Vampirler sarımsaktan nefret ediyor. O yüzden bunu bilmeyenleriniz varsa söyleyelim.
İyi.
Bu da çok güzel bir atasözü ve bence inanılmaz güzel bir resim. Emat, resim çok iyi değil mi? Film afişi gibi. Kansız, kansız vampir sarımsak.
Bence çok güzel. Tam bir şey yirmi yedi Mart'ta sinemalarda falan. <laughs>
Aynen öyle. Şimdi şuradaki atasözümüzü okuyalım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin yüreklerinden emcüklerim. Geçmiş Kurban Bayramımız...
Emcik.
Arkadaşlar uzun girip çıkıyor ya ekrana. Bu emcüklüyor beni. O oluyor.
<laughs>
Neyse, e, geçmiş Kurban Bayramınızı tekrardan kutluyorum arkadaşlar. Umarım güzel harçlık toplamışsınızdır diye tahmin ediyorum.
Ben de.
Şimdi bu bölümde bizim yapmamız gereken çok önemli bir şey var.
Yorumlara harçlıkları yazın, tamam mı? Ona göre kank yani anladınız kankalarım.
Ay şu an... <laughs> İlk gösterimi yazabilirsiniz harçlıklarınızı.
<laughs>
Şimdi Emad'la birlikte arkadaşlar Nether'a gideceğiz. Nether'a gitmeden önce benim bir tane daha kanat yapmam gerekiyor. Gençler yarasa kanadı yapacağım da bunu yapmak için yarasanın kanına ihtiyacımız var. Benim de aklıma bir fikir geldi Emad. Ne fikri geldi biliyor musun? Gel sen bir şuraya.
Açma, açma, açma.
Hayır bir gel. Emad bir yarasaya dönüşüp yarasa çağırır mısın etrafına? Hani onu yapmayı biliyor musun?
Hemen abime.
Bir çağırsana yarasa. Bir çağır.
Hemen abime. Buyur.
Bir şey, bir şey diyeceğim. Şimdi bunların bir kanını emcüklemeye çalışacağım. Aha aldım. Dur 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 gel sen de bana. Emad çok güzel bir fikir geldi. Arka...
O benim, o benim.
E, tamam bir şey diyeceğim.
<laughs>
Arkadaşlar bir daha mağaraya gidip yarasa bulmaktansa yemin ederim videoda geldi aklıma. Çok mantıklı bir fikir değil mi?
Hayır ama yarası onlar bizim arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, biriciğimiz.
Ee, bir tane elmas alıyoruz. Ardından kanadımızı yapıyoruz. Yeni kanadım vatana, millete hayırlı olsun. Batman kanatları.
Oo, ya bunlar niye lekeli, siyah lekeli?
Ben de anlayamadım. Bunlar niye siyah lekeli oldu arkadaşlar bizim kanatlarımız ya?
Ama çok iyiymiş.
Hayır çok iyi değil.
Beyazları bana versene.
Şimdi arkadaşlar bakın Dragon'a gitme sebebimiz Dragon'un nefesini aldıktan sonra bakın burada Dragon'un özel kanadı var. Nefesini alacağız, yumurtasını alacağız, bir taşla iki kuş vuracağız. Yani ne olacak biliyor musunuz? Gelecek bölümde çok efsane bir bölüm olacak. Adınız gibi emin olabilirsiniz. Yani vay Vampircraft daha yeni başlıyor diyebilirim sizlere. Emad hemen gel.
Peki neredesin?
Kardeşim uçtum şey arıyorum, neydi onun adı? Ee, bir tane kale arıyorum. Gençler burada çok değişik bir şey var. Emad bunlar ne?
Lan!
Emad bunlar ne?
Lan!
Bunlar ne?
Vur abi!
Oğlum biz niye az önce çağırmak gibi bir hata yaptık? Biz bunları daha önce görmüş müydük? Hatırlamıyorum, belki de görmüştük.
Vur abi!
Emad çok psikopat bir şey vardı orada. Anam yine köpek dili düşmüş. Bu büyüyle ilgili.
Nereye?
Buraya bir tane köpek dili düşmüş. Emad şuraya gidip şey almamız lazım. Nasıl gideceğiz?
Dur şurada blaze'ler var. Bekle dur. Ah!
Şurada, şurada da blaze'ler vardı arkadaşlar. dört tane blaze çubuğu indirirsek blaze farmı yapacağız. Onun sayesinde end'e doğru yolculuk yapacağız da. Emad gel beni.
Neredesin?
Bak şurada lavlı bir yer var. Oranın yanındayım. Gelebiliyorsan gel buraya.
Hangi yanı?
Baba buradayım, bak yandan yol açtı. Bak şimdi. Aa bir tane düşürdüm.
Gördüm.
Bir tane düşürdüm çubuk. Aa çık çıktı mı?
Şu aa! Lan lava gitti.
Emad iki tane çıktı. Bak benim kılıç tek atıyor onlara. Ama bir tane daha çıktı.
Öldür abi.
iki tane oldu. Süperiz süperiz süperiz.
Hadi aslanım, hadi aslanım, hızlı hızlı çıkın. İki tane çıktı.
Vur vur vur. İki tane mi çıktı sana? Üç var bende. Kaç tane var sende?
Bende yok. Bana gelmedi.
Nasıl?
Hepsi sana geldi.
Ha iki çıktı deyince ben de sana Blaze Rod çıktı anladım. Üç tane var. Bir tane.
Yok ya, sana çıktı.
Son bir tane ihtiyacımız var.
üç, iki.
<laughs> Evet, üç gibi tam bir tane daha çıktı.
<laughs> Vallahi taktik işe yaramadı.
Tamam beş tane. Arkadaşlar altı tane Blaze Rod'umuz oldu. Şimdi eve gideceğiz derken Allah razı olsun Emad. Yani yine mi sen beni öldürdün?
Hayır, ben öldürmedim.
Emad büyüt bunları kardeşim. Yine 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 hızlı büyütme seansı, hızlı büyütme seansı, hızlı büyütme seansı.
Hazır mısın abi? Aa, dur, sende şey yok mu ya?
Ee, hayır hayır Emad, bunların bana C D lazım. O yüzden bunları kırdırtıyorum sana.
Ha tamam.
Arkadaşlar ben de hemencik şu C D yapayım. Yaptıktan sonra Emad şunu büyüt, şunu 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 şunu. Hızlı bir şekilde büyüt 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 büyüt.
Büyütüyorum, büyüttüm.
C D geldi, iki tane C D geldi. Emad büyüt büyüt büyüt.
Hadi hadi tamam.
Arkadaşlar şimdi izleyin. Emad şunu da kırayım. Ben diyorum niye vurmuyor. İki tane bak şuraya da koydum. Arkaya da koydum bir tane. Al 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 al. Bak beş dedim beş dedim beş dedim.
Bakayım bakayım.
Al bunları.
Tamam tamam, harika.
Arkadaşlar şimdi izleyin. iki saatte kasmaya çalıştığımız şeye şimdi burada saniyeler içerisinde kasacağız. Koy Emad yap. Arkadaşlar bakın koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi yirmi iki tane Blaze Alas çubuğumuz oldu. Şimdi bunları da toz haline çeviriyorum. Tozlarımı alıyorum. Buraya Ender Pearl'lerimi koyuyorum. on altı tane yaptı. Hatta sekiz tane de oldu. Şunları da koyalım. on sekiz tane Ender Pearl'ümüz oldu arkadaşlar. Bence bu bize Dragon'u bulmaya yeter. Eve gidelim. Biraz daha Ender Pearl varsa alalım ve Emad'a bir hediyem daha var. Onu da verelim. Dragon'a gidelim.
Ne hediyesi?
Ender Pearl'ümüz burada e, arkadaşlar bayağı bir var. Biliyorsunuz buna ilk bölümde farm yapmıştık. Emad on altı artı dokuz tane var. Bunlar yanımızda dursun. Ha sana vereceğim hediye envanterimdeymiş. Al. E bak bu kılıçla Dragon'u öldüreceğiz. Haberin olsun. Eee Arkadaşlar yaya pek ihtiyacımız olmayacak gibi gözüküyor.
Oo, bu ne?
Çünkü sebebi şu, uçabiliyoruz. Uçabildiğimiz için Dragon'u rahat keseriz gibime geliyor. Ama yine de bakacağım şurada bizim güzel şeyimiz var mı diye. Emad yirmi beş tane de insan kalbimiz varmış burada. Onları da alıyorum. Kan, kan ihtiyacına bunları evcikleriz.
Ver abi hepsini.
Emad şurada bir yerde ben bir yay bırakmıştım. Gençler benim yayım buradaymış ya. Tamam ben yayımı aldım Emad. Sen ne yapıyorsan yap. Tamam altmış üç tane de ok aldım kendime. Benim her şeyim...
Kan içeceğim.
Benim her şeyim hazır. Şimdi arkadaşlar bir güzel bir şekilde Dragon'u bulmaya gidebiliriz. Gel bakayım Emat'cığım, böyle patlatalım. Ha şu taraftaymış. Gençler bölgeyi bulduk. Tabii ki de buraya gelmişken kitaplık dızlamadan olmaz. Aslında kitaplık değil de Emad, buradaki sandıkları dızlayalım kardeşim, tamam mı? Bak burada kağıtlar var, bir güzel bir şekilde işimize yaramaz ama kitaplar.
Garnetler.
Aa şu lal diye bir şey var. Aa bu şey gelecek bölümlerde kullanacağımız bir şeyle ilgili. Aa level atlamak için vampir kitabı buldum Emad. Çok güzel. Ulan kitap dızlamayacağız dedim. Kitapların içinden geçti Emad.
Olsun olsun, çaktırma, bu kadar bulmuşuz.
A, a, arkadaşlar gelmişken. Aa üç tane şey var. Çanta var Emad.
Ney?
Gezgin çantası. Bak ben aldım onları, direkt dızladım.
Nerede? Ulan!
Vay, bunları bulmamız iyi oldu arkadaşlar.
İnsan yavaş dızlar ya. Bir bakaydım bir tipine.
Kardeşim şu kitaplar bize level atlattırır. Şunu bir şey deneyeceğim. Şu bubbles'a mı takılıyor? Aa bak şimdi dur be.
Deneme denem.
Hayır bu bir şeyde e, şey yapıyor.
Ölüyordum.
Evet bu bir yerden ateş veriyor da nereden ateş veriyor onu tam olarak bilmiyorum. Yani bir ateş özelliğim gibi bir özelliğim oldu. Efsane iyi şeyler çıkıyor arkadaşlar.
Ulan ben bir şey fark ettim. İpleri kırdıkça vampir çıkıyor.
Aa Emad orada vampir şey yeri var. Oğlum burayı fark etmedin mi? Burada da Burada kitap vardır.
Lan!
Bak şeyler var.
Kan.
Kaan. Oğlum al al emcikle. Oğlum biz Dragon'a mı geldik emcikle?
Aa kılıç.
Al al istiyorsan al o kılıcı da. Oğlum gençler bayağı beleşe bir şeyler bulduk.
Aldım.
İyi ki gelmişiz buraya. Öl vampir.
<laughs> Vur abi.
Evet be.
Endi mendi boş ver.
Bence de indi boş verelim Dragon'a.
Şurada takılsak var ya ne kral oluruz biz.
Vallahi burada takıldık, zengin olduk. Emad nereden gidiyoruz, sen buldum diye bağırıyordun az önce.
Hatırlamıyorum ki.
Ciddi misin?
Ha buradan buradan buradan.
Şurası. Şurası mı? Ha bak buldum işte, gel.
Aynen.
Ee, oo, hiçbir göz yok.
Bir tane.
Emad. Emad bir şey diyeceğim. Umarım. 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 Emad çık.
Hadi. Oho!
Evet yetti. Ve ve şimdi Dra- Dragon'u bir emcüklemeye çalışalım mı Emad? Ha?
Vampir Craft'ta ilk defa ejderhanın yanına geldim ve tabii ki de bunu deneyeceğim.
Evet şimdi şunu diyeceğim sana, bir gece görüşünü kapa, tamam mı? Gece görüşünü kapatarak oyna. Gel hemen.
Sebep?
E, çünkü çok pembe çok pembe gözüküyor ve rahatsız olursun o yüzden. Emad direkt uç.
Çok mantıklı.
Şu şeyleri ilk önce patlatalım uçarak arkadaşlar. Bakın ne kadar kısa bir şekilde ne kadar kısa bir şekilde şey uçuracağız.
Woohoo! Lan yavaş ol.
Ay uçuracağız diyorum.
Top atıyor, top atıyor.
Emad öldüğü zaman nefeslerini toplamamız lazım. Bak o çok önemli, haberin olsun.
Lan getirmedim, şişe getirmedim.
Allah'tan ben getirdim. on yedi tane getirdim Emad. Ben de olmasam ne yapacaksın canım kardeşim? Geliyorum şuraya. Durun bakayım.
Hiçbir şey yapamayacağım galiba.
Bence de hiçbir şey yapamayacak. Şimdi chat. Umarım herkes deli gibi like atmıştır. Bunu uzaktan patlatacağım tabii ki de.
Aa!
Emad, Emad sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Bir şey diyeceğim.
Hi-
Buradaki bütün obsidyenleri altına çevirsek.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Efsane iyi olur. Yapmaya başla istersen şimdiden.
Bak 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 nasıl yapıyorum bak.
Evet son güç aldığı şeyi de patlattım. Hazır mısın? Aa yok, bir tane daha varmış Emad.
Hazırım.
Emad hazır ol, sendeki kılıçla vur, tamam mı? Şunu da patlatıyorum.
Tekme atıyorum.
Ee, başla. Dur dur dur.
Ama önce bir ısıralım, bir ısıralım.
Bir ısırmayı denemeden önce bir sen nefesini attığı yerlerden ben nefes toplayayım be. Arkadaşlar buradan bize deli gibi nefese ihtiyacımız var. Topluyorum ben hemen nefeslerini.
Topla topla aynen. Aa, nefes için geldik, adamı niye öldürüyorsun?
Bir şey diyeceğim. Ee, on yedi şişe alabildim. Sende başka hiç hiç şişe yok mu Emad ya?
Hiç şişe yok, hiç sıfır.
Şu kan şişelerini ben bir içeyim Emad. Bence bunları da alalım. Oğlum gel. <laughs> Emad içemiyorum. Kan ihtiyacım dolu. Ha dur.
<laughs>
Emad vereyim sana, sen içer misin? Kana ihtiyacım.
Ver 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 ver.
Al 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 al. Al şunu al. Çabuk al. Çabuk iç.
Her türlü içerim.
Sen aa kılıcımı da ısladı. Birisi kılıcımı.
Lan.
Ha yok, buraya gitmiş, tamam. Dur. Dur kılıcım. Kılıcım geri gel bana. Emad ben şimdi bırak.
Lan yarısı doldu.
Yarısı bu. <laughs> Evet çabuk şey yap. Oğlum bunlar bir uç.
Uç uç hemen uç.
Şuna bir ısırmaya çalış. Gel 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 gel.
Ha, tamam tamam ver, bir, bir, bir şişe doldu.
Isır ısır. Tamam bir, bir iki şişe atmıştım sana. Şunu bir va, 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 vampiri ısırmaya çalış.
Getir diğerini şey yapamam.
Ay şey vampiri diyorum. Dur dur dur. Emcüklenmiyor.
Ejderhayı.
E, oha çok pis vuruyor. Bir dakika.
Haydi haydi nefes doldurdum, nefes doldurdum.
Bir saniye şuna şuradan bir şöyle bir vurma.
Emad on yedi şişe aldık. Umarım bu bize yeter. Yetmezse bir daha kristallerle.
Öldüreyim mi?
Öldür öldür öldür. Oğlum bende üç kalp kaldı. dört kalp, bir saniye. Canını recenle Emad. Ha vur ona, vur vur vur.
Öldürüyorum.
Öldür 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 öldür.
Ah!
Kaçıyor. Kaçıyor. Emcüklemeye çalıştın mı?
Lan oğlum emcükleyemedim.
Bir de ölüyor arkadaşlar ve güle güle diyoruz yavaş yavaş Dragon'a.
Yaklaştırmıyor.
Dragon sana güle güle, hem de iskeletten çıkmış yayla birlikte seni öldürüyorum.
Uhu!
Güle güle.
Uhu!
Güle güle Dragon, güle güle.
Abi level'ları.
Gel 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 gel. Oğlum dur lan, bir durun oğlum, level partisi var. Beni rahat bırakın, Sivay vururum. Bir dakika, beni sinir etmeyin. Emad ne?
Görüşürüz.
Aa! Ne oldu?
Lan döndüm.
Ben de döndüm. Niye döndük? Sunucu çöktü yine. Gençler video tam bir gün aradan sonra devam ediyoruz. Çünkü Dragon'u öldürdükten sonra server çöktü, harita gitti, her şey gitti, bizim her şey sıfırlandı.
<laughs>
Yeniden yaptık arkadaşlar. Geri geldik yani yeniden yaptık dediğim envanterler mesela reset çektik.
Reset çektik. <laughs>
Bir gün sonra videoya kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Şimdi Emad, Dragon'un şey yumurtası sende değil mi kardeşim? Göster bakayım, göster.
Ben de abi bak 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 burada, bak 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 burada.
Arkadaşlar eğer e, bunu canlandırmamızı istiyorsanız, geçen bölümü izlemeyenler şu an tabii ne dediğimi bilmiyor arkadaşlar. Yine mi sen? Bir git be arkadaş, artık kurtulamıyoruz bunlardan.
Kardeşim şu portalları kapatmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor artık.
E, <laughs> Gelecek bölümde arkadaşlar bu yumurtayı canlandıracağız ama geçen bölümü izlemediyseniz mutlaka izleyin. Ne demek istediğimizi o şekilde anlayacaksınız. Şimdi ise bu bölümde Emat'cığımla birlikte Buğra sekiz level olacak arkadaşlar. Emat'cığım kusura bakma.
Oh yeah, Buraka.
Kusura, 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 kusura bakma lütfen, kusura bakma. Sen eziksin. Tamam mı? Ezik olduğun için ezik...
Neyim ben, neyim? Bir daha söyle.
E, Hayır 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 vallahi değilsin. Sen çok iyi bir vampirsin.
<laughs> Ha, teşekkürler.
Ölecektim arkadaşlar. Öylesi biliyorsunuz ezik Emad.
<laughs>
Neyse şimdi bu İsa...
Ne?
Emad çok harika bir vampir. Aa Emad, Midas'ın eli sende mi?
Ha.
Ha?
Evet.
Ee, bizim şeye ihtiyacımız var. Tamam artık arkadaşlar bu demir bloklarıyla da işimiz bitti. Level atlamak istiyorsak bunları sökmemiz gerekiyor Emad. Bunları golda çevireceğiz hepsine. Hadi bakayım. Hadi Emad.
Koy koy koy, al al, önce şunlardan başlayayım.
Oğlum çevirsene. Ha, aferin.
<laughs>
Emad bir şey söyleyeceğim. Peki kazma aldın mı sen? Ha tamam, hammer'la alıyorum.
Hayır.
Emad bunu da çevir.
Ha var var, benim kazmam var.
Emad bir şey diyeceğim. Emad baronu, baronu, baronu çevir.
Sen de git.
Baronu çevir. Bar Oha, oha, baronu çevirdik gençler.
Baron! <laughs>
Emad sen nasıl bir şeysin kardeşim ya böyle.
Ya abi ben harika kutsal bir şeyim ben ya.
Gel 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 şurada var avcı yapalım. Arkadaşlar bu arada e, ilk gösterimde gördüm Midas'ın hikayesini bilenleriniz bayağı varmış.
Nerede?
Bilmeyenleriniz varsa Midas'ın eli hikayesini Google'a yazıp okuyabilirsiniz bu elin hikayesini. Ben çok şaşırttım. İlk gösterimde bunun bayağı bir hikayesini bilenler, yazanlar vardı. Bu arada sizi bu konuda gerçekten tebrik ederim gençler. Benim sevgili vampirciklerim, bunları buraya bu şekilde.
Efendim?
E bak sevgili vampircik dediğim zaman direkt Emad kendi üstüne alıyor arkadaşlar. Emad sevgili bir vampirimiz.
Ya.
Şimdi Emad'cığım bunun için... Emad uzaklaş. Emad uzaklaş.
<laughs> Tamam tamam.
Emad, Emad uzaklaş. Safkan iki koyarım.
İki bölüm önceki olay.
Sakın bir şey tıklama, tamam mı kardeşim? Sakın.
Tamam tamam, merak etme, sadece uga buga yapacağım. O zaman
<laughs> Sadece üç, iki, bir.
iki
Uga.
uga buga.
Buga.
Uga buga buga.
Uga buga buga.
Uga buga.
Uga buga.
Uga buga buga buga.
Uga buga buga.
Hey hey ya hey hey ya.
Hey hey ya hey hey ya.
Yüce vampir.
Yüce vampirler.
Buğra.
Ey yüce Thor. Şimşeğin gücüyle, vampir kanatlarının gücüyle vur Buğra kafasına.
Kafama niye vuruyorlar? Rahatsız.
<laughs>
Beni, beni vampirlerin vampiri, beni sekiz level'lık büyük bir vampir yapın diyorum ve görmüş bu.
Yedi köyün muhtarı Buğra Kağan.
Emad.
<laughs>
Emad sana bir şey diyeyim mi? Efsane bir güç hissediyorum içimde.
Ne oldu?
Geçen bölümde ne demiştim size?
Ya.
Sırf bu özelliği açabilmek için güneş kremini açmıştım. Tutumlu vampiri açıyorum. Bu saatten sonra uçunca artık daha az canım kanım gidecek arkadaşlar. Artık kan azalması daha az olacak Emad. Çünkü tutumlu vampir özelliğini açtı.
Lan onu bana da yapalım.
Gelecek bölümde arkadaşlar güzel bir level atarsanız, level pardon, güzel bir like atarsanız Emad'ı da.
<laughs> Artık kafa nasıl bağlandıysa.
Aa evet evet Baronların Savaşı. Emad Emad para versin izleyemezsin bunu. iki ve beş. iki ve beş.
İki altın yatırıyorum.
Evet beş kazandı bile.
Ulan be ulan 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 oğlum.
Evet, bütün izleyicileri gitti. Evet hadi al onu. Ay ya hadi be kaçıramadı.
<laughs> Sen var ya.
Arkadaşlar <laughs> şöyle bir haberim var sizlere. Geçen hafta figür çekilişi yapmıştık arkadaşlar. En iyi atasözü yazan üç arkadaşımıza bunları hediye verecektim. Yorumlara cevap atmadıkları için hediye hakları geçti arkadaşlar. Bunların hepsini şu an Discord sunucumuzda hediye olarak veriyorum. Bu gördüğünüz büyük Snowman Jack'i destekçilere özel bir kişi alacak. Facebook veya YouTube destekçilerinden bir tanesi alacak arkadaşlar. Bu iki anahtarlıysa Discord'umuza katılan arkadaşlardan birisi alacak. Discord'umuzda çekiliş diye bir oda var. Sol tarafta göreceksiniz. Oraya gidip sadece bir tuşa basıyorsunuz ve çekilişe katılıyorsunuz. Çekilişimiz iki gün sürecek. Ee, kazanan arkadaşlara bu anahtarlıkları yollayacağım. Destekçilerden birisi ise Snowman Jack'i kazanacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu hafta Crazy Craft videosunu bekleyin çünkü çok güzel Avengers figürlerinden hediye edeceğim. Haberiniz olsun diyorum.
Woohoo, en sevdiğim.
Bu video Bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Ekranda Discord sunucumuz var. Hemen katılın, Discord'da bekliyoruz şu an size. Hoşçakalın ve bay bay.
Woohoo, gelin buraya.